Astronomlar, James Webb Uzay Teleskobu sayesinde evrenin derinliklerini daha önce hiç olmadığı kadar detaylı bir şekilde gözlemlemeye devam ediyor. Son olarak James Webb, HH30 adlı bir protostarın, yani yıldız öncesi cisim büyüleyici görüntülerini yakaladı. Bu keşif, yıldız oluşum süreçlerini anlamamız açısından büyük bir adım olarak kabul ediliyor. HH30, Herbig-Haro nesneleri sınıfına ait bir protostardır. Herbig-Haro nesneleri, genç yıldızların, özellikle protostarların, etrafındaki gaz ve toz bulutlarından fışkıran jetlerin yarattığı parlak bölgelerdir. Bu nesneler, yıldız oluşumunun erken evrelerinde meydana gelen dinamik süreçleri anlamak için önemli ipuçları sunar. HH30, ilk olarak 1990'larda Hubble Uzay Teleskobu tarafından gözlemlenmişti. Hubble, bu protostarın etrafındaki gaz akışlarını ve toz diskinin genel yapısını ortaya çıkarmıştı. Ancak Hubble'ın sınırlı teknolojisi nedeniyle HH30'un daha derin ve detaylı özellikleri gizli kalmıştı. James Webb'in devreye girmesiyle birlikte bu protostarın daha önce hiç görülmemiş detayları ortaya çıktı. James Webb Uzay Teleskobu, NASA, ESA, Avrupa Uzay Ajansı ve CSA Kanada Uzay Ajansı tarafından geliştirilen bir uzay teleskobudur. 2021 yılında fırlatılan James Webb, kızılötesi dalga boylarında gözlem yapabilme yeteneği sayesinde evrenin en uzak ve en loş köşelerini inceleyebiliyor. Bu özelliği, yıldız oluşum bölgelerini ve protostarları gözlemlemek için ideal bir araç haline getiriyor. James Webb'in HH30'unu gözlemlemesi, yıldız oluşum süreçlerine dair birçok yeni bilgiyi ortaya çıkardı. Özellikle teleskopun yüksek çözünürlüklü kızılötesi görüntüleme yeteneği, protostarın etrafındaki toz diskinin yapısını ve gaz jetlerinin dinamiklerini detaylı bir şekilde ortaya koydu. HH30, yaklaşık 450 ışık yılı uzaklıkta Taurus moleküler bulutu içinde yer alan bir protostardır. Bu bölge, yıldız oluşumunun aktif olarak gerçekleştiği bir bölgedir. HH30'unun etrafında genç yıldızların oluşumunda kritik bir rol oynayan yoğun bir toz diski bulunur. Bu disk, yıldızın büyümesini sağlayan malzemeyi içerir. James Webb'in gözlemleri, HH30'un etrafındaki toz diskinin simetrik bir yapıya sahip olduğunu ortaya çıkardı. Disk, protostarın ekvatoral düzleminde yer alıyor ve yıldızın kutuplarından fışkıran gaz jetleriyle çevreleniyor. Bu jetler, yıldızın manyetik alanı ve dönme hareketi nedeniyle oluşur ve yıldız oluşum sürecinin enerji dengesinde önemli bir rol oynar. Yıldız oluşumu, evrendeki en temel süreçlerden biridir. Bu süreç, dev moleküler bulutların çökmesiyle başlar. Çöken bulutlar yoğun bir çekirdek oluşturur ve bu çekirdek, kütle çekimi etkisiyle sıkışarak bir protostara dönüşür.
Protostar, etrafındaki toz ve gaz diskinden malzeme toplamaya devam eder ve nihayetinde hidrojen füzyonunu başlatarak bir yıldız haline gelir. HH30 bu sürecin erken evrelerini temsil eder. James Webb'in gözlemleri, protostarın etrafındaki disk ve jetlerin yapısını detaylı bir şekilde ortaya koyarak yıldız oluşumunun dinamiklerini anlamamıza yardımcı oluyor. Özellikle jetlerin nasıl oluştuğu ve yıldızın büyümesine nasıl katkıda bulunduğu gibi sorulara yanıt aranıyor. James Webb'in HH30'unu gözlemlemesi birçok önemli bilgiyi ortaya çıkardı. Toz diskinin yapısı, James Webb, HH30'un etrafındaki toz diskinin simetrik ve yoğun bir yapıya sahip olduğunu doğruladı. Bu disk, protostarın büyümesini sağlayan malzemeyi içeriyor. Gaz jetlerinin dinamikleri, James Webb, protostarın kutuplarından fışkıran gaz jetlerinin yapısını ve hareketini detaylı bir şekilde görüntüledi. Bu jetler, yıldız oluşum sürecinde enerji ve açısal momentum transferinde kritik bir rol oynar. Manyetik alanın etkisi, gözlemler, manyetik alanın protostarın etrafındaki disk ve jetlerin oluşumunda önemli bir etkiye sahip olduğunu gösterdi. Yıldız oluşumunun erken evreleri, HH30, yıldız oluşumunun erken evrelerini temsil ediyor. James Webb'in gözlemleri bu evrelerin dinamiklerini anlamamıza yardımcı oluyor. Yıldız oluşumu, evrendeki en temel süreçlerden biridir. Bu süreç, dev moleküler bulutların çökmesiyle başlar ve protostar, ana kol yıldızı, kırmızı dev ve nihayetinde beyaz cüce, nötron yıldızı veya kara delik gibi son evrelere kadar devam eder. HH30 gibi protostarlar bu sürecin ilk adımlarını temsil eder ve yıldızların nasıl oluştuğunu anlamak için kritik öneme sahiptir. James Webb Uzay Teleskobu'nun HH30 protostarını gözlemlemesi, yıldız oluşum süreçlerine dair birçok yeni bilgiyi ortaya çıkardı. Bu keşif, astronomi dünyası için büyük bir adım olarak kabul ediliyor ve evrenin en temel süreçlerini anlamamıza yardımcı oluyor. James Webb'in gelecekteki gözlemleri, yıldız oluşumu ve evrimi hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağlayacak ve evrenin sırlarını çözme yolunda bize rehberlik edecek.